Kardeşlerim, iki şey zihnimizde yeniden şekillensin. Bu sel ortamında, bu fırtına ortamında alabora olmuş kafalarımızdan iki şeyi çekip alalım, yeniden düşünelim. İsrailoğullarında İmran isimli bir adamın karısını dinleyip peki kabul ettim diyen Allah bizim de Allah'ımızdır. Celle Celaluhu. O günkü adak bugün de mümkündür. İmran'ın karısını geri çevirmeyen Allah onca rahmetiyle bizim de Allah'ımızdır. Yeter ki İmran'ın karısından daha iyi adaklar yapacak Muhammed ümmetinin kadınları ayağa kalksınlar. Hür kadınlar, hür çocuk doğuracaklar ama. Dantele, kanevizaya takılıp kalmayacaklar. Börek tepsilerinde değil, kitap sayfalarında ömür çürütecekler çocuklarına. Hür. İkincisi de kardeşlerim, artık benim oğlum, benim kızım, benim talebem, bizim kursun talebesi iptal edilmiştir bu sözler. Yok öyle bir şey. Allah'ın fidanı, Allah'ın fidanı, medreseye dikti bu fidanı Allah. Elhamdülillah, Rabbim benim evime iki fidan dikti. Bunları büyütüp ümmetimin bağrına dikeceğim inşallah diye iman etmek gerekiyor. Benim çocuk. Benim çocuk. Nereden senin oluyor? Sen kiminsin ki çocuk senin oldu? Her şey benim olunca tabii bütün kararları da ben imzalıyorum o zaman. Ama fidan Allah'ın olunca kundağına sardı, 3 günlükken götürdü, adağını yaptığı yere koydu. Sahibinin onu kabul ediyor zaten Allah. Yarısı senin, yarısı benim kabul etmiyor Allah. Öyle yok. Paylaşmak yok. Mülk Allah'ın, cennet onun, cehennem onun, dünya onun, ahiret onun, çocuğun yarısı senin, yarısı onun. Kim bu mirası böyle böldü? Veren Allah, alan Allah, ana sahibi, baba sahibi ama. Güldürdük melekleri bu işe biz.